Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Uçum videosu isteyenler vardı. Kuşlar bugün güzel bir performans sergilerse, hava güzel, öyle çok rüzgarlı değil. Bakalım şimdi işte 3 tane atacağım. Bir şu yavruyu atacağım. Bu şey yeni yetişenlerden. Ondan sonra şu altta var 2 tane. Bir de şu altta bir takım var, onları atacağım. Bir de bir tane de bu var. Bu da yeni yavru bakıyor. Bunu pek atmayabilirim. Atayım ben geleyim. Bekleyin. Bok oldu video. Vallahi video bok oldu. Dolapçı fırladı kapı arasından. İnşallah. İnşallah o indirmez. Yoksa çünkü nefesliler. Kalacaklar havada da. Bismillah. Bak şurada dolapçı. Odakla lan. Ya işte dolapçı ayrıttırıyor kuşları. Bir dakika. Dolapçı kuşları gösterttirmiyor. Ayrıttırıyor çünkü bunlar şimdi bölük olacaktı. Dolapçı sıçacak, sıvacak içine. Vallahi bok etti videoyu. Hadi oğlum yükselin biraz. Düzenli idman veremedik ki bu yaz yavrular. Ya dur sen de, uf, Daisy sıçacağım. Çekecek bir yer yok ki arkadaşlar. Buradan çekelim. Bak. Yavaş yavaş yükselecekler de. Dolapçı bok etti. Vallahi bok etti. Bak dolapçıya bak, alçaktan uçuyor salak. Dolapçı bok etti. Vallahi dolapçı bok etti. Sıçtı sıvadı. Dolapçı bütün planı bozdu ya. Of. Nerede o salakların? Dolapçı da piyasada yok. Heh, bak dolapçı da burada. Ne yapıyor salağa bak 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 bak. Neyse. Neyse. Yani şimdi hayvanlar dolapçı gitmese daha güzel performans sergileyeceklerdi. Dolapçı bak. Olmadı. Bütün planımızı bozdu. Uyumadı. Açıyoruz kapıları, uçan uçsun ya ama. Çık lan, çık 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 çık. Bu yeni yavru, bu uçmasın, uçmasın. Dolapçı erkek, onu da ellemeyelim. Eyvah, makası dişle kalktı. Bu erkek de dursun. Şimdi bakalım bir taş atayım, bir uçarlar belki.
Maşallah. Dolapçı dişi konmuş bile. Her yerden çıkıyor. Yüksektekileri takip edelim biz de. Şu tam tepemde. Kalk sen, kalk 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 kalk. İndirecek bütün kuşları. Yok ya. Plan bok oldu. Neyse bunları izleyelim. Bak bunlar gene yükseldiler. Hafiften. Ya bunlar bir de tam yükselme değil ya. Bunlar ben bir uçuruyordum. Bunlar bulutta kaybolan kuşlardı. Şeyleri şimdi bir de geçen videoda ben göstermeyi unuttum. Burada bir takım mavimiz var. Bunlar eski kuşlar. Ben bunu ufakken bakılıyordu bunlar. Zamanında ben de baktığım kuşlardandı. Bu maviler bir dakika. Bismillah. Gel. Bunlar da yumurtladı. Ben bunların yumurtalarını kaydırdım. Maşallah, subhanallah. Bunlar Bursa'ya gidecek. Bunlar benim değil. Ya kendim Bursa'da bir abi istemişti. Onu aldım. Onun şu yasaklar vardı. Gidecektik, gidemedik. O erkek ne yapıyor? Ayağı mı sıkıştı bu salak? Bir dakika. Dur be. Bunlar da arkadaşlar maviler. Hani bunlar dediğim gibi eskiden bakılan kuş, eski kuşlar. Şu an pek bakan var mı bilmiyorum işte. Pek bir bilgim yok. Erkeğinin perçini bozuk. Dişi mükemmel. Muazzam bir dişi. Dişi yani Allah için şimdi. Maşallah, subhanallah. Maşallah, maşallah. Güzel boylu postlu kuşlar. Yumurtalarını kaydırdım zaten. Altında bir dakika şey açılırsa şöyle göstereyim. Plastik yumurta koydum altına ben de bunların. Zaten bunlar arkadaşlar ne bileyim ben yavru bakar mı bakmaz mı bilmem ki. Bunlar yani bakamayabilir. Kostüm kuşu çünkü bunlar. Koyalım yumurtalarını yerine. Hani bakamayabilirler. Ben zaten salmada kapattım. Daha salmayayım hep. Bu hep burada duruyor bunlar. Aldığımdan 3-4 gün içinde yumurtladılar hemen zaten. Bunlar da. Bakalım işte bunları da hiç daha dışarı salmadım. Arkadaş şu güzel bir vakti bekliyorum. Hani böyle güneşli bir günde salacağım da. Şimdi çakallar çok değişik kuş. Bakın duruyor hepsi yerde şimdi. Birden bir parlıyor, uçuyorlar. Bunlar da gider arada. Adama söz verdik. Sonra uğraştır buralarda kuş yakalamaya bir de. Yani ama maşallahları var hepsinin. Şöyle şurada güneş vuruyor. Burada daha güzel gösterirler kendilerini. Maşallah maşallah. Yani. Aynen. Bak, maşallah subhanallah be.
Erkek çok kalıplı. Anasının gözü Herkül gibi yemin ediyorum. Var ya. Fena ya. Bunların önünde yem mi kalmamış? Ya böyle paçalı kuş bakmayalı bayağı olmuş ya. <laughs> Çakal bakmasam bir takım alırım da. Ya kostüm kuşunu ben pek sevmiştim. Böyle eskiden bende vardı. 15 tane vardı. Bu çift tepe jumbolardan. Burayı kapatalım. Bir oynarları açalım. Oynarlar çıksın. Burada yavrular yaşıyor. Ya oynarlar falan bakıyor ya yavruda. Burada yeni yetişen bir yavrumuz var. Bu anaç takımın. Bu biraz yanık kaldı. Bakın bunun kardeşleri de bu. Bunun kardeşleri de bu. Ben bunda anaç takım var. Onların yumurtasını bunlara kaydırdım. Bunlara kaydırdım. Bunlar bakıyor. Bunlar gene yumurtladı. Onlar da çıkar gene. İşte bayağı kuş olacak gene ya. Bu da maşallah subhanallah be. Ya roket roket ya. Yerinde durmuyor ya. Maşallah be. Maşallah be. Baksana ya roket ya. F-16 yemin ediyorum var ya. Bak bak kıpır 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 kıpır. Yerinde durmuyorlar be. Ya kalite kalite. Maşallah subhanallah sana ya. Bunun ablası uçuyor, dur bakayım. Burayı bunun da ablası yumurtlayacak herhalde. Bir dişi var. O nereye yumurtlayacak ki? Buraya bir yumurtlayacak o da ablası. Neyse ben salalım. Maşallah maşallah sana maşallah. Bunlar nerede? Bizim dangalaklar. Hepsi indi mi lan? Yok. İnmeyen var az bunlar. Ama her yer. Aa buradalarmış ya. Çıktılar piyasaya şimdi. Maşallah size be. Şimdi bunları da salacağım. Bir tane daha video çekeceğim. Bunları da salacağım. Onunla o postlar yeni alışıyor. Maşallah be. Buraya da fare giriyordu. Ben zehir koydum buraya. Fare buradakini ellememiş. Dur kızım. Burada bir tane daha zehir koydum buraya da. Bunu da ellememiş. Öldü mü lan o fare? Vursalar maşallah. Burada bir güzel bir erkeğim. Burada da yavrusu var. Maşallah. Üretiyoruz ya. Üretim işini yapıyoruz. Burada şerefsiz Daisy var. Şerefsiz. He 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 he. Şimdi o çekilsin de kuşlar korkuyor. Bunlar bizimkiler de bunlar işte ya, bizim manyaklar. Bir dakika bir dakika lan, bu nasıl dişi? Allah Allah. Lan salak Daisy havlama. Lan dişi kuş öter mi amına? O ne eş tuttu o? Ya kümeste bir şeyler oluyor, ben çok anlayamadım bunları. Çözemedim. Bunlar çok değişikler. Vallahi bak. Ne oldu? Vallahi değişik kuşlar. Gel gel. Taş koymuştum yere geçen gün. Onu yiyorlar.
Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. İşte amanım o ne lan, bir dakika, F-16 gibi bir şey geçti. Yabani am. Kaçak gelse de yakalasak. Geçen geldi oyun kuşu bir tane inmedi ya. Ya şu arkada biri bakıyor onun herhalde, bilmiyorum. Geliyor arada sırada tepemde oynuyor, bir şeyler yapıyor. Uğraşmadım. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir yorum da yaparsanız güzel olur. Artık videolara devam edeceğiz. Kaldığımız yerden son gaz devam. Ya bu yaban bu ne ayak bu? Çözemedim ben bunu. Kanada böyle biraz açık gibi. Yabani herhalde ya. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Benim şerefsiz burada. Size şu postaları da gösterelim. Ondan sonra hatta öyle kapatalım. Bunları da şimdi bantlayıp salacağız. Bakalım. F-16 bunlar da ya. Vallahi billahi ya. Ne? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu artist? He?